Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Para kazanmamı açtım. Onu göstereceğim size nasıl açtığımı. Görmüş olduğunuz gibi açık. Ama tam açılmadı. Temmuz'un 10'una kadar tam açılmadı yani. Temmuz'un 10'unda tam açılacak. İşte siz de benim aldığım hatayı alıyorsanız, işte benim burada para kazanmam kapalıydı. Adsense'de burada bir şeyler vardı. Burayı sansürleyeceğim. Bir şeyler gözükmüş olabilir burada. Buradan değil daha doğrusu. Yenilemek lazım. Bazen yapıyor böyle. İşte şurada şey yazıyordu. Neydi adı? Para kazanımlarınız durduruldu mu yazıyordu? Yok. Şey yazıyordu. Yazıyordu işte bir şeyler. Unuttum. Sonra ben tabii bir seneye yakın çözemedik olayı. Nasıl yapacağız diye. En sonunda ben detaylıca baktım mail kutusuna. Böyle bir mailin geldiğini gördüm. İşte burada ne diyor? Kimliğinizi atın diyor. Ben aşağıda attım, mouse kaydırmayacağım. Şurada bir yerde yanıtla tuşu oluyor. Ona basıyorsunuz. Kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafını yolluyorsunuz. Sonra şöyle bir mail geldi. İşte açıldı diye gönderdiğiniz için teşekkürler falan. Şöyle dedi. Sonra ertesi gün mü diye hatırlamıyorum. YouTube'a bir girdim. Böyle bir şey diyor. Yani açıldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Temmuz'un 10'unda tam açılacak. 23'te Temmuz'un. Az kaldı açılacak yani tam. O yüzden ben video çekmiyorum kaç gündür. Ama böyle eğitici videolar gelebilir o zamana kadar. Çünkü yoruluyoruz yani, bir emeğimiz olsun ya. Neyse.
Böyle çözebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah video yardımcı olmuştur. Çok kısa bir video oldu çünkü çok aşırı kolay yani. Size Google'dan, Google Support'tan mesaj geliyor, diyor kimliğini doğrula. Kimliğini doğruluyorsun. Ama eski supportlar var. Ama biz zannettik YouTube'dan ya da AdSense'den gelecek. Ama şeyden geldi. Google'dan geldi. Yani açtık yani böyle. Da üyeleri falan da açacağım ben sonra. Canlı yayınlar gelecek işte. Efendime söyleyeyim, müzikli canlı yayınlar. Sonra oyun canlı yayınlar falan yapacağız. Yaza girdik zaten. Yaparız bir ara. Siz abone olun. Bildirimleri açın, görürsünüz zaten. Görmüş olduğunuz gibi. İstatistiklere de girelim hatta. Bir şey olmaz yani, girebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi açıldı, kadar para kazandı. Ama daha tam kazanamıyoruz. Açılacak işte ayrı oyunda. Bu arada bu oyunun devamı gelsin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Tabi devam edeceğiz, o kadar para verdik ya. Neyse. Ben para kasmadım da işte bir ara kasacağım oyunda. Neyse. Baya bir kısa video oldu. Böyle çözebiliyorsunuz. Baya kısa oldu hatta. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşçakalın.